Niye çıkmadı bunlar başkomiser? Sorgu bu kadar sürüyor mu?
Sen daha iyisini bilirsin. Sık sık sorgulandığın için.
Bizim için sıkıntı yok, sen rahat ol.
Savcım size bilgi verir.
Sen bir şey biliyor musun Aslı?
Yok hayır bilmiyorum.
Bana hiç öyle gelmiyor ama.
Aslı, yeter artık bacım, buraya kadar. Bitti.
Ne diyorsun abi?
Bu nedir bacım? Sürekli tepende dolaşan kurşunlar, mermiler, adam vurmalar. Bu nedir böyle?
Abi lütfen şu anda gerçekten hiç sırası değil. Hiç sırası değil.
Hiç sırası gelmeyecek ki bacım. Her gün bir olay. Her gün birinin başına bir şey geliyor. Yüreğim ağzımda yaşıyorum. Bir gün senin de başına bir şey gelecek diye mi bekleyeyim Aslı?
Abi tamam da yani bu böyle bir şey değil ki. Ne? Hayatta böyle bir şey. Bugün hangimize ne olacağı belli mi? Değil. Yapma ne olur. Sonra konuşuruz bunları lütfen.
Aslı şimdi konuşacağız bacım. Aynı evde yaşıyorsunuz. Adam vuruldu. Bak, bu adamı seviyor olman da umurumda değil artık, tamam mı? Bu işi bitireceksin bacım. Anlaşıldı mı?
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun abi?
Canımın içi bak, o bile sana kıyamamış. Havaalanına kadar götürmüş bırakmış seni. Kaç kurtul demiş. Şimdi de sıra sende. Bu işi bitir.
Benim kararlarıma karışma. Ben senin kararlarına karışıyor muyum? Yaptın mı böyle bir şey bugüne kadar?
Bana bak.
Hı.
Konu Ebru'ysa o...
Ne Ebru ne? Ebru ne? Onun kandırılmış olması benim kafama silah dayaması gerçeğini değiştirmez. Onu masum yapmaz. Sen az daha bir katille evleniyordun.
Sen evlendin ama öyle mi? Bu aileye bulaşmasaydın o silah da senin kafana dayanmazdı, anlaşıldı mı Aslı? Bu iş bitecek dedim.
Abi, benim kararlarıma karışma. Ve bana ne yapacağımı söylemeyin.
Cem haklı.
Benim kararım.
Yanlışı seçtin.
O da benim yanlışım.
Düzeltmek elinde.
Öyle mi düşünüyorsun? Maalesef değil artık.
Neden değilmiş?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya?